Lindau limanındaki Corner Cafe'ye hoş geldiniz. Özel keklerimiz spesiyalitelerimiz arasındadır. Terasımızda misafirlerimiz için 120 kişilik yer bulunmaktadır. Corner Cafe'yi 2024 yılının Kasım ayının ilk gününden beri işletiyorum. Öncesinde 10 yıl restoran müdürüydüm. 2014'ten beri ise burada Corner Cafe'de çalışıyorum. Bu yüzden Vectron'da kalmaya karar verdim. Vectron kasa sistemi sayesinde daha kolay ve hızlı hizmet verebiliyoruz. Özellikle M4 Pay ile. M4 Pay, fişler ve bildirimler sayesinde mutfaktaki garsonlar ve büfe arasındaki iletişim harika işliyor. Bir meslektaşıma vanilyalı latte macchiato istediğimi söylemek istediğimde, meslektaşım bu mesajı hemen yazdırılmış olarak alıyor.
Mutfakta da soğanlı olmasın bilgisi geliyor.
Çok basit. Her şey fişte not edilir. Tüm sistemin kullanımı ve görünümü çok kolay anlaşılır. Sistemin en iyi özelliği M4Pay ile kartla ödeme yapabilmek. Bu sistem kasaya gitmeye gerek kalmadan ve ek bir cihaz kullanmadan doğrudan müşteriye sunuluyor. Genç nesil genellikle kartla ödeme yapıyor. Kartla ödeme hacmi bizde çok arttı. Kartla ödeme ve bahşiş de sorun olmuyor. Sorunsuz çalışıyor. 2, 5 veya 10 yüzde bahşiş seçeneği var. Müşterinin kendi seçimi doğrultusunda her şey önceden programlanmıştır. Manzaranın tadını çıkarın, uğrayın. Sizi bekliyoruz.